Merhabalar efendim. Nefsin tezkiyesi, kalbin tasfiyesi ne demektir? İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruh Hazretleri birinci cilt kırk altıncı mektupta buyuruyorlar ki Allahu Teala'nın var olduğu, bir olduğu, hatta Muhammed Aleyhisselam'ın onun Resulü olduğu, hatta onun getirdiği her emrin ve haberlerin doğru olduğu güneş gibi meydandadır. Düşünmeye, ispat etmeye hiç lüzum yoktur. Kalbin bunlara inanması için kalbin bozuk olmaması, manevi hastalığı bulunmaması lazımdır. Kalp hasta ve bozuk olursa kalbin inanması için akıl ile düşünmek, incelemek lazım olur. Ancak bu suretle kalp tasfiye bulur, temizlenir. Yani hastalıktan kurtulur. Basiretten, yani kalp gözünden manevi perde kalkarsa bunlara seve seve inanılır. Mesela safrası bozuk olan kimse şekerin tadını duymaz. Şekerin tatlı olduğunu ona anlatmak, ispat etmek lazım olur. Fakat safra hastalıktan kurtulursa ispat etmeye gerek yoktur. Hastalıktan dolayı ispat etmek lazım olması şekerin tatlılığına bir kusur getirmez. Şaşı olan bir kişi iki görür, iki sanır. Şaşıdaki göz hastalığı karşısındaki bir şeyin iki olmasını icap ettirmez. Her Müslümanın kalbine dahili düşmanı olan nefsinden ve harici düşman olan şeytandan, kötü arkadaşlardan hastalık gelir. Nefis yaratılışta ahkam-ı İslamiye'ye düşmandır. Kalbin hasta olması nefse uyması demektir. Yani İslamiyet'e uymak istememesidir. İslamiyet'in emirlerinin tadını duymamak, yasak ettiklerinden zevk almaktır. Bu yasaklara dünya denir. Dünya demek haram, mekruh ve mubahları aşırı kullanmak demektir. Dünyaya düşkün olmak kalpte imanı zayıflatır. Bir kimse nefislerinin esiri olan gafil insanların sohbetlerinden, sözlerinden, yazılarından, kitaplarından, radyolarından, televizyonlarından uzaklaşırsa, nefsi tezkiye olursa, yani inkarcı hastalığından kurtulursa, bu dahili ve harici düşmanlardan kalbe hastalık gelmez. Mevcut hastalık da İslamiyet'e uyarak, istiğfar okuyarak tasfiye edilince kalp hakiki imana kavuşur.
Şu halde nefsin tezkiyesi, kelime-i tevhidi bolca okumak, İslamiyet'e uymak ve mürşid-i kamilin sohbetinde bulunmak. Mürşid-i kamil bulamazsa mürşid-i kamillerin eserlerini, kitaplarını okumak. Kalbin tasfiyesi ise istiğfar etmek sıkça ve ibadet yapmakla mümkündür buyuruluyor. Allah'a emanet olun efendim.